Değerli dostlar şimdi bakalım. Şöyle ucuzdan pahalıya elektro gitar bakalım. Ucuz projelik bir şeyler bulabilir miyiz? Yani kırık mırık. Değil mi? Proje olarak kullanabileceğimiz. Milletin kırığı da değerli biraz bu internet yine 10 numara Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. En düşük 1 lira yazmış 1 <laughs> Bayağı bir para istiyordur bunu arkadaşlar. Mayıs 2024'te Almanya dönüşük köy alıp getirdim faturalı. Tertemiz gitar fazlalığından satıyorum. Gelip deneyim. 23.000 son fiyat. İyi bir gitar ama. Yani niye böyle 1 lira yazdın onu anlamadım. Şu bir 20 lira yazmış. Bunu aslında çok yanlış yani bunlar arkadaşlar. 100 lira yazmış. Sonra düzenleme geldi mi de yok zart zurt ediyorsunuz. 3500 Niye 100 lira yazdın? Bunlardan mal alınmaz arkadaşlar. Bunlardan hiçbir mal alınmaz. Bu ambar aile şey yapıyor. Bu ambardakiler arkadaşlar. Gömeşte herhalde bunlar. Ayvalık yazıyor. Bayağı gitar getir, getiriyorlardı. Bir gün tanışmak isterim ya. Bunları bir numarasını alayım da bir gün arayayım. Bu ne varmış hazır. Muhtemelen Çin malı bir gitarın üzerinden sökmüş. Bir de yüklü yazıyorlar ya yüklenmiş. gitar ara gitar ıstırık yazı kalıp sap sap almış mavetmiş <laughs> evet mavetmiş sapa. sapı mesela projelik bu olabilir Nereden denk geldiyse vurmuş. vurgular fena değil. aslında yani bunu 500 lira veririm ben buna mesela 750 lira 500 lira bir buçuk etmez arkadaşlar kozmoz gitar sapı bir de ışıkla mışıkla şey çekmiş ama kötü çıkmış fotoğraflar 2000 lira biraz fazla. Neye göre fazla diyorsun? Bana göre. Çünkü bu benim kanalım. Tabi mantıklı sebeplerim var yani de şimdi hepsini anlatacak değilim yani arkadaşlar. Zaten videoları devamlı izleyenler benim sebeplerimi bilir. Kozmos. Bak burada elektro gitar strat diyor. Bu kozmos alıp safında da sökebilirim. 2000 lira sana niye vereyim? Roxon Masterwork. Baş perdesiz klasik. ise perdesiz gitar denemek isteyen varsa ne yapmış? nasıl perdesizleştirmiş bilmiyoruz ama gitar fena değil. Bu mesela üzerinde çalışılır. Arkadaşlar sap sub... İbanez mi? İbanez olduğunu sanmıyorum daha. Evet Ivan hesabı. Ama acaba bilmiyorum. İlginç bir şey. Büyütelim bir. Bu yazılar niye kalkmış falan. Bu arkadaşlar çakma bir divan hesabı olabilir. Ama şu şeyleri güzel yani. Ağaç iyi. Bu ilginç bir ilan. Hiç kullanmadım. Fotoğrafta belirttiğim bir yerde çizik var fakat tünür takıldığında gözükmeyecektir diyor. İlginç bu değerlendirilebilir. Alıp toparlanabilir bu sap. Bu sapla bir gitar yapılabilir. Biri 3000 liraya kort satıyor. Mesela Biraz yıpranmış herhalde gitar. Evet toplanır. Sorunsuz elektro gitar. Hmm. Amerikan yadigarı elektro gitar. Amerika yadigar. <laughs> Bu ne oldu? Hmm. Amerikalı birinde mi? Washburn 3200 bir Washburn varmış. Bilmiyorum diye aldım. fiyat üzerinden değerlendirdim diyor. Pukalar fena değil arkadaşlar. Bu videosunu yayınladım. Lea ile Puka aynı. Aynı toptancı üstüne isim yazıp getiriyor. İnternette maşallah. Bir de para isteyecekler şu internet için benden ha. Hayat çok zorlaşıyor gittikçe ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Güzel bir, bir gitar. İşte sap durumları çok önemli. Bunları aldığınızda arkadaşlar her zaman risk vardır. Bunu unutmayın yani bu fiyat skalasında daha üst fiyat skalasında da olabilir ama bu fiyat skalasında alıyorsanız bir sıkıntı olabilir. Ha bizim arkadaşların iki tanesi gittiler bu Shakter'ın stratları var. İşte yok ıı, ona ne diyorlar ya sapı fırınlıyorlar ya bak adını unuttum. Roasted. Bir tanesi ilk haftada switchlerini patlattı sonra boyun potansını patlattı. Bir tane arkadaşımın bütün manyetikler bozuk. Bütün manyetikler. Full manyetik seti alıp takacak. Yani o 28-30 bin liralık gitar. O gitarı göstereyim ben size. Bir şeyini bilmiyorum da. Dore mi satıyor? Dore satıyor herhalde. Bakalım. Genel için bir şey söylemiyorum. Bazı gitarlar cidden sağlam ama o gitar aynı nerede ya? Ucuz bağlı yapalım bakalım. Hmm. Bu gitar. 42 bin lira şu anki. Yok bu bu şeylisi. Dur bu değil. Ah bu gitar. 40 bin lira. Bu gitar arkadaşlar. Bunun bütün manyetikleri bozuk. Ve bütün elektroniği bozuk geldi. Ve bir arkadaşım da şu rengini almıştı. Onda sivici bozuk. Ah, bunu almıştı. Bunun da arkadaşlar ilk bir haftada sivici bozuldu. Sonra ton ve volüm potansı bozuldu bu gitar. Aynı. Muzak dönün. 40 bin lira. Yani üzerine 10 bin lira daha koysa ben onlara bir el yapım gitar yapardım da canları sağ olsun. Sanırım atölyeyi kapatacağım yani e, gitara işine kapatacağım. Böyle stand mutant küçük mobilyalar yapacağım. Yani bakın her tarafı bozulan ve bozulduğunu bildiği halde gidiyorlar bunları alıyorlar. Bunlar bir de bizim arkadaşlarımız yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. insanlar bunu istiyor. Yani şu gitarın elektro iki, iki tane geçti elime ikisi de bozuk. Ya böyle bir istatistik yok. Bu neymiş ya? Güzel. Benim saatte gitarlar buna 5 atar. 5 atar. Ne olacakmış? Sap Rosted oldum arkadaşlar. Rosted'ın özelliği kırılganlaşıyor ağaç. Tamam ısıya karşı dayanıklılık kazanıyor ama kırılganlaşıyor. Kırılgan bir hale geliyor. Ben de elektro keman yapacağım bir iki tane. Böyle güzel klavye buldum bir yerlerde. Daha güzel böyle bir şekilde kafasız yapacağım arkadaşlar. Bagel yapım bas gitar gövdesi arkadaş yapmış. Ama yamuk yamuk. Ama o yapmış yani uğraşmış. Uğraşana saygımız sonsuz. Ama bunlar anca tabur olur. Bundan bir şey olmaz ama devam. Devam devam devam. Durmak yok. İlk yaptığınızda arkadaşlar kalkıp Gibson Les Paul gibi gitar yapamazsınız. Prince Studio. Aria. Biliyorsunuz aryaları seviyoruz. İyi gitar olduğu için seviyoruz. Aynen güzel bir gitar. Yani bilmiyorum ne yapacağız. Standlara ilginizi teşekkür ederim. Bundan sonra daha çok stand falan yapmayı planlıyorum. Çünkü işi almıyor ve tamirde de bayağı bir azalma oldu kargolar yüzünden. Allah razı olsun bir yerden bir yol açıyoruz hemen hükümet tıkıyor. Allah Aa, dur şurada bir din vardı. Ya mesela arkadaşlar bunlar güzel gitarlar. Mesela bunlar kaçmaz. Bir şey olmaz yani şuradan. Sapı düzgünse alır cayır cayır çalarsınız. Çünkü niye? Bakın sabit köprü. Hiçbir sorun çıkaracak bir şey yok. Bir volüm bir ton iki manyetik başka bir şey yok. Süper bir yeni başlayan arkadaşım için çok güzel. Waldman. Bak burada şeyleri falan var. Baya güzel olan gitar. Bir bakmak lazım. İzmir'e gideceğim. Birkaç bir şeye bakacağım. Aa PV. Bu paraya PV. Bunlar fena değil arkadaşlar. Bundan bir üst modelleri var. Onlar da daha güzel. Elektro gitar artı bunun için çanta. Longa. Midex. Midex arkadaşlar şeyi USB'yi kopyalamış. Aman ha. Aman ha. Aman. Midex. Aman. Basic Natural Vintage. Ashton. Ashton'ın ilk getirdiği akustik gitarlardan var bende. Delirirsiniz gitarı görseniz. Bir gün videosunu çekeyim. Onu Necat Yavaşoğullar'da bulutsuzluk özlemi sahnede çaldı. Ben bir kayış vermeyi unutmuşum askı. O da bana bir askı hediye etti. <laughs> Sağ olsun. Askıyı da bana hediye etti. Ford X100 4.5 bak X100 güzel gitar hem de bu hoş bir renk mat çizildi mi görülmez işçiliği sağlam 5 ay önce almış bakın arkadaşlar kaçmaz yani kaçmaz Basic Vintage Telecaster Bundan aldık mı? Encore. Ya SX'in çok güzeldi arkadaşlar. Temiz Arya Pro 2. Biraz pahalı. Oscar Schmidt. SX Vintage. Ya bunun arkadaşlar şu vurguları iyi diye bunu zımba gibi bir gitar olur yani. Bakıyoruz bakıyoruz çok temiz stake. Fender aman abi bana ama bir tane square hatırlıyor musunuz toplamıştık çok güzeldi İlk çıkanlardan eski. Öyle eski bir aletse arkadaşlar demir gibiydi gitar yani. Zaten ilk böyle yapıyorlar. Bir güzel bir sokuyorlar piyasaya. Sonra sadece sokuyorlar. USA markası Hurricane satıyoruz. Allah hiç fena değil ha gitar. Allah Allah. Gayet güzel bak ağaç dikten var. Vallahi bunu kaçırmayın. Şurada da yazıyor. Onu görmek çok isterdim ya. Sıfır tel takılmış bir yerde Hurricane Amerikan markası için üretim oldu. güzel. Belli yani. Sapı yamuk değilse hiç sıkıntı yok. Yapıştır gitsin birçok marka gitardan daha iyi olduğunu ben görüyorum yani arkadaşlar. Blade ulan bu öteki ne hangi Blade? Vallahi güzel gitar bu. Baya güzel şeyler çıkmaya başladı ha 5 lira civarı. Evet biri Floyd Rose'lu gitarı elden çıkarmaya çalışıyor. Kırılmış. Evet. İyi yapıştıysam orayı yapıştırmak biraz zor. Öyle yapıştırma yapıştırmayla olmaz. Oradan bir kama geçmesi lazım da. PV Raptor. Fena değil arkadaşlar bu gitarlar. Bundan bende var süper bir gitar. Hemen yapıştırabilirsiniz. Biraz perdeleri falan kalkmış oluyor. Ya bir lute'nin elinden geçtim arkadaşlar. Zımba gibi olacak bir sürü gitar var. Bir lute'nin elinden geçse tamam. Yani burada kendimi biraz öveceğim. Benim gibi luteye zor bulunan neden bakmazlar arkadaşlar yani. Bir yoksa teknik olarak benden üstün bir sürü adam vardır ki olmalı yani 80 milyonluk ülkede düşünsene en iyi Lutiyen'in be, ben olmakta istemezdim yani. Ama bakmazlar. Vallahi hem baş bön hem şekil şukul gitar. Güzel yani. Güzel. Altı bin liraya kadar bakalım. Zopran. Altı bin liraya geçince duralım. Ezeks. PSX'ler orada çıkmaya başladı. Hammonta başvuru o ne ya? Bu başvuru değil. Bay başvuru demişti. De. Bu hani iş yapmaz yani. Çocuk gitar. Slayer. Slayer. Şu vintage serileri güzel arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunların burguları biraz. Şu burgular kıytırık oluyor. Burguyu değiştirme. mi? Şimdi eskişlere böyle deyince de arkadaşlar fiyatını arttırıyorsunuz. O zaman da manası kalmıyor. Oh. Adams, Cosmos. Relix Stratocaster. SX Stratocaster. Ama gitar varmış ya 6000 liraya kadar. Bu neymiş? Lilia. Hmm. Bu ne lan? Yani arkadaşlar beş kadar gitarlara bakmış olduk. Değil mi? Evet. 5.750'ye kadar. Evet. Ya buraya kadar arkadaşlar bunlar alınır. Bir de 10.000 lira üstüne bakalım. 5.000, 5.500 civarı buraya kadar. 6'ya bakalım dedik de şimdi bundan uğraşamam. Yayınımızı bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Müsik dolu günler diliyorum.